Resmin önümde, jilet bileğimde. Kesip atsam söyle ne olur anne. Parçaladım kendimi bu trekte. Duygularıma tercümanlı madde.
Haykırdım yine yalnızım bugün. Göz bebeklerimde saklısın sen. Yine düş kurdum bugün maziden. Sen devam et gelsin inceden.
Göz bebeklerim hayatı göremiyor. Yaralı bu yüreğimi kimse sarmıyor. Geçmiş geleceğime zarar veriyor. Gömdüğüm haplar kafama girmiyor.
Sevmiştim seni harbi yürekten. Bırakıp gittin her şeye rağmen. Mutluluk yalan gözlerimde sen. Yeter artık çekil git bedenden. Bedenden. Bedenden.